Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 3 ilmekten oluşuyor. 3, 6, 9, 12 şeklinde taktıktan sonra 2 tane de kenar ilmeği ilave edelim ve hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine aynı şekilde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizin alt kısmı kıvrılmayan bir örgü modeli. Yine de sizin tercihinize kalmış. Yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde örgümüzün arka yüzünden bir sıra düz, bir sırada ön yüzden bu şekilde düz ördükten sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Şimdi burası örgümüzün ön yüzü olduğu için bir sıra tersimiz oldu ve tekrar örgümüzün arka yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bu sırada kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar ters örelim. Bakın bu şekilde. Örgümün ilk başta bir ön yüzde düz, bir de arka yüzde düz, yani bir ön sırada bir arka sırada şu şekilde ters örgümüz oldu. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldiğimiz zaman modelimizin kurulumuna geçeceğiz. İlk başlangıçta bu şekilde devam ediyor ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi şu şekilde düz ilmeğim şu şekilde soldan sağa doğru girerekten bir ilmek çıkardım ve diğer ilmeğimi, örmüş olduğum ilmeğimi şişimden çıkarmıyorum ve şu şekilde geri tekrar düzden tekrardan örüyorum. Yani bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış oluyorum ve bıraktım. Tekrar yine arada iki tane ilmeğimi ters ördüm.
Ve yine soldan sağa doğru bir ilmeğimden iki ilmek çıkartacağım için şu şekilde önce soldan sağa doğru örüyorum ve sonra düz şekilde örüyorum, ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ve bir ilmeğimi soldan sağa doğru girerekten bir düz örüyorum. Tekrar ilmeğimi düzden ikinci ilmeğimi örüyorum. Bir ilmeğimden iki ilmek çıkardım. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Tekrar soldan sağa doğru bir ördüm. Yine aynı ilmeğimden düz örerekten bıraktım. Ve iki tane ters. Ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafına geldim ve kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde bakın, bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış olduğum ilmeğim olduğu için bu iki ilmeğimi birlikte ters örerekten geri tekrar bire düşürdüm. Ve diğer iki ilmeğimi ön yüzde ters örmüştüm. Arka yüzde düz geldiği için bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar yine bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmıştım. Bu ilmeğime geldim ve bunun ikisini birlikte ters örüyorum. Yani iki düz bir ters şeklinde ama ters ilmeğimiz bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış olduğum ilmeğimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde de modelim bu şekilde devam ediyor. Tekrar iki düz, yine bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış olduğum ilmeğime geldim ve bunu ters ördüm. İkisini birlikte. Geri ilmeğimi teke düşürmüş oldum. Ve kenar ilmeği. Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu şekilde bir iki tane ters ilmeğim oluştu. Ve kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada bütün ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Örgümün ön yüzünde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İki sıra tersimden sonra burada hiçbir işlem yapmıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Örgümün arasında iki sıra ters, iki sıra düz şeklinde devam ediyor modelim. Bu şekilde iki sıra düz ördüm. Ön yüzde düz, arka yüzde ters ördüm ve örgümün ön yüzünde iki sıra düz örgüm oluştu. Ve tekrar şimdi yine modelimi uygulayacağım. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğim, bakın kaydırma işlemi yok. Üçüncü ilmeğime gelince bir alt sırada modelimi uygulamıştım. Yine aynı şekilde soldan sağa doğru girerekten bir düz ördüm. Şişimden ilmeğimi çıkartmadım. Tekrar önden ikinci ördüm ve ilmeğimi bıraktım. Bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış oldum. Arada yine iki tane ilmeğimi ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi yine soldan sağa doğru düz ördüm. Tekrar düz ördüm ve bıraktım. Yine iki ters, soldan sağa doğru girdim, düz ördüm. Tekrar aynı ilmeğimi önden düz ördüm ve bıraktım. Modelimi iki sırada bir uyguluyorum. Arada iki sıra düz ördükten sonra üçüncü sıramda ters örerekten modelimi uyguluyorum. Ve burada yine modelimi uygulayacağım. Soldan sağa doğru bir ördüm ve tekrar ikinci defa ördüm, bıraktım ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bakın burada bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış olduğum ilmeğim olduğu için bu ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. Ve diğer iki ilmeğimi ön yüzde ters, arka yüzde düz olduğu için burada bu iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmeğimden iki ilmek çıkartmış olduğum ilmeğimi ters, iki ilmeğimi düz ve burada yine iki ilmeğimi birlikte geri tekrar ters örerekten 1'e düşürüyorum.
Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrardan yine. Bakın şu aradaki iki düz, yani ön sırada düz, arka sırada ters örüyorum. Ve tekrar ön yüze geldiğimde iki ilmeğimi ters, üçüncü ilmeğime modelimi uyguluyorum. Sizinle birlikte bu şekilde iki tane modelimi uygulamış oldum. Hemen şöyle bırakıyorum ve modelimin büyük halini göstereceğim. Ve modelimin büyük hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi ve burası da modelimin arka yüzü ve burası da modelimin ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.